Kurt sürüsü şehre indi değerli izleyenler. Son günlerde Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde sık sık kurtların görülmeye başlanmasıyla birlikte vatandaşlar korku yaşamaya devam ediyor. Gece saatlerinde Esenyurt mahallesinde bulunan TOKİ konutlarının yakınlarında yiyecek arayan kurt sürüsü görüldü.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde yiyecek bulmak için yerleşim alanına inen kurt sürüsü görüntülendi. Son günlerde Yüksekova merkezde sık sık kurtların görülmeye başlanmasıyla vatandaşlar korku yaşadı. Gece saatlerinde Esenyurt mahallesinde bulunan TOKİ konutlarının yakınlarında yiyecek arayan kurt sürüsü görüldü. Mehmet Korkmaz adlı vatandaş karşılaştığı kurt sürüsünü cep telefonu kamerasıyla kayıt altına aldı. Özellikle akşam saatlerinde herkesin dikkatli olmasını isteyen yetkililer aç kalan kurtların kendilerine zarar verebileceklerini söyledi.